Sırada dünyadan öne çıkan gelişmelerden derlediğimiz haber turu var.
Gazze'de iki Merkava tankı havaya uçtu. Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları Han Yunus'ta düzenledikleri operasyonun görüntülerini paylaştı. İki savaşçı İsrail tanklarına tırmandı, ardından da ellerindeki patlayıcıları içeri bıraktı. Kassam Tugayları nefes kesen operasyonda 7 İsrail askerinin öldürüldüğünü duyurdu. Batı Şeria'da ise dünyanın yerleşimci dediği Siyonist işgalciler yine terör estirdi. Ramallah'taki bir kasabaya dalan işgalciler evleri ve arabaları ateşe verdi. Onları koruyan İsrail askerleri de Filistinlileri kurşun yağmuruna tuttu. Saldırıda 3 kişi hayatını kaybetti, 7 kişi ise yaralandı. Kenya'da sokaklar karıştı. Geçen sene bir yasa tasarısına karşı düzenlenen protestolarda onlarca kişi hayatını kaybetmişti. Binlerce Kenyalı o protestoların yıl dönümünde yeniden sokağa döküldü. Kenya polisi protestoculara tazyikli su ve göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Meksika'da bayram kana bulandı. Dini bir bayramı kutlayan Meksikalılar sokakta eğleniyordu. Bir anda ard arda silah sesleri duyuldu. Kanlı saldırıda 11 kişi hayatını kaybetti, 20 kişi de yaralandı.